Çok kimse bana transandantal meditasyon ile neden bu kadar çok ilgilendiğimi sorduğu için birkaç dakika ayırıp sizlere buna neden bu kadar tutkulu olduğumu ve benim için çok değerli olan kimselere neden bunu önerdiğimi anlatmak istiyorum. Yaklaşık üç yıldır transandantal meditasyon uygulamaktayım. altı ay kadar önce benim Doktor Öz Show'umda olan ekip üyelerinin her birine bu tekniği önermeyi kararlaştırdım. T M'nin faydalarını belgeleyen sayısız araştırmaları okumuş, takdir ettiğim çok kimsenin bu yöntemi uyguladıklarına ve sevdikleriyle paylaştıklarına tanık olmuştum. Ben çok yaratıcı kişilerle devamlı çalışırım. Bunlar üst düzeyde çok enerjik ve hayli kuşkucu insanlar oldukları için T M'nin onlarda nasıl bir etki yaratacağını bilmiyordum. İlk yirmi kişinin meditasyon öğrenmesinden bir gün sonra çarpıcı e-posta mesajlar almaya başladım. Ve o günden bu yana beni gerçekten hayrete düşüren gelişmelerin içinde bulunmaktayım. Farkına vardığım ilk şey günlük konuşmaların tonu ile niteliğindeki değişiklik oldu. Bu yenilik sorunların üstüne eğilmek yerine sorunlara çözüm üretecek zekice bir yaklaşımdı. Bizleri ayıran sorunları vurgulamak yerine ekibim çözüm bulmaktan büyük bir mutluluk duyuyordu. Transandantal meditasyonun bu derece etkili olmasının nedeni neydi? Ekibimizin yaratıcı üyeleri işin aşırı baskısı yüzünden yaratıcı olmakta zorlanıyorlardı. Bu durum hemen herkes için aynıdır. Yaratıcı olduğunuzu bilmenize rağmen stres yüzünden yaratıcı olamamak insanın sinirlerini bozar. Transandantal meditasyon tamamen rahatlamanızı, daima tetikte olmaktan kurtulmanızı ve dolayısıyla gerçekleri çok daha berrak bir biçimde görmenizi sağlar. Apaçık olan noktaları daha evvel göremezken şimdi birbirine bağlayabiliyorsunuz. Bunu transandantal meditasyon uygularken deneyimlediğiniz iç sessizlik oluşturuyor. Meditasyon yaptığım zaman ulaştığım sükuneti etrafımdaki kişilerin de aynı biçimde ulaşma şansına sahip olmaları çok güzel bir şey. Pek çok kimse transandantal meditasyon uyguladığınız zaman aslında hiçbir şey olmazmış gibi yanlış bir düşünceye sahip, bir şey olsa bile bunun on ayrı yolu vardır diyorlar. Bu tamamen yanlış, gerçekte hiç ilgisi olmayan bir düşünce. Bir bilim adamı olarak şunu söyleyebilirim ki, transandantal meditasyonun en hayret uyandıran tarafı, bizim değişebileceğini zannetmediğimiz alanları bile içerdiğini gösteren kapsamlı araştırmaların bulunmasıdır. Ölüme en çok neden olan yüksek tansiyona bir bakın. Transandantal meditasyon uygulayarak tansiyonunuzu büyük ölçüde düşürebilirsiniz. Kolesterolü, damar sertliğini, aşırı şişmanlığı, felci ve hatta kalp damar hastalığının sebep olduğu ölüm oranlarını bile düşürebilirsiniz. Ama bu buzdağının ancak görünen bir ucudur. Bizim hepimizin içinde bulunan derin yaratıcılık kuyusuna erişmek için transandantal meditasyonun önümüze serdiği o derin sakin yerlere ve huzurlu anlara yerleşmemiz gerekir. O zaman kendimiz hakkında daha iyi düşünür, sağlığımız hakkında daha iyi kararlar verir, meslektaşlarımızla ve dostlarımın, dostlarımızla daha iyi bir iletişim kurarız. <clears throat> İnsanları içinde bulundukları çalışma döngüsünden çekip çıkararak konferans salonuna götürüp meditasyon yapmalarını sağlamak önemli bir zaman ve kaynak yatırımı olarak görülebilir. Evet, doğru. Ben de bunu başarabildiğim için mutluyum. Bunu aynen yapan birçok başka başarılı kurumlar da mevcut. Çünkü bunun asla tahmin edemeyeceğiniz kadar çok çeşitli yönde faydası vardır. Transandantal meditasyonu ekibime önermem en başta kendim için olmuştur. Doktor Öz Show her ne kadar benim adımı taşıyorsa da aslında etrafında çalışan harika insanlarla ilgilidir. Biz işimizde insanların kendi yaşantılarında değişik biçimde düşünebilmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Yaratıcılık kuyusuyla bağlantısı kesilmiş, baskı ve stres içinde olan iki yüz bireyle bunu nasıl yapabilirim? Bu kimselere transandantal meditasyonu verdiğim zaman bunu başarıyorum çünkü T M onları daha sağlıklı, daha yaratıcı olmalarını sağlıyor. İşlerini daha iyi yapıyorlar ve bizim şovu olabileceğinin en yüksek düzeyine çıkaracaklarına inanıyorum. Potansiyellerinin yalnızca yüzde seksenini, yüzde altmışını veya yüzde otuzunu kullananları neden potansiyellerinin yüzde doksan dokuzuna erişmelerine imkan vermeyelim? Bunu yaparsak şirket de yükselecektir. Bence gerçek başarı buna bağlıdır. Transandantal meditasyonun sizin şirketiniz için de bunu başarabileceğini söyleyebilirim. Elemanlarınızın her biri T M'den kolaylıkla yararlanabilir. Güne başlarken, iş günü bitiminde, hafta sonlarında meditasyon uygulayabilirler. Hem harika bir yönetim aracı hem de bir elemana verebileceğiniz en iyi armağandır. Çünkü ister iş yerinizdeki çalışanlara, isterse askeri bir üste, bir hastanede veya okulda olsun T M devamlı olarak yarar sağlayan bir armağandır. Bu teknik kuruluşunuzdaki insanlara güçlü bir destek olacaktır ve denemekle çok akıllıca bir iş yapacağınızı kuvvetle zannediyorum.